Yusuf sen ne yapıyorsun anneciğim? Aa, içini su dolduruyorsun, su gitti. Ne oldu su? Yusuf dolduramıyorsun. Hah, tekrar geldi. A bu su kafasına göre hareket ediyor ya, nasıl bir şey bu? Ne yapacaksın peki sonra bu suyla? Balıkları mı koyacaksın içine? Evet çok güzel balıklarımız var. Bakın bunları içinde yüzdüreceğiz şimdi. Mavi olanı yüzdüreceğiz. Ve çok sesler çıkıyor bakın. Görüyor musunuz? Böyle ses yapıyor. Tamam aç anneciğim sen suyu. Ya, şimdi kapatabilirsin artık. Heh. Şimdi al bakalım balığını. Nasıl olacak çok merak ediyorum. <laughs> Çalıştır. Olmuyor mu? Heh, oldu. Bakalım. Aa, Nereye gidiyorsun balık? Nereye gidiyorsun? Aa Yusuf dolaşıyor bak. <laughs> Kendi kendine dolaşıyor Yusuf. Nereye gidiyor? Tam o gider gider sen bırak onu. O yolunu bulur şimdi bak ters döndü. Aa size şutuyor. <laughs> ne yapıyor? Bak dönüyor Yusuf gördün mü? İşte şimdi oldu. Bak böyle. Ay, suyun içinde dönüyor. Çok tatlı. Yusuf bayıldım. Bak yakalayamıyorsun sen onu. <laughs> Arada bir sana su fışkırtıyor. Seni ıslatacak galiba. Bak. Yunus <laughs> Evet hani Yunuslar da su fışkırtıyor ya böyle. Biz izlemeye gitmiştik Yunusları böyle onlardan da her kuyruklarından su geliyordu. Baksana dolaşıyor. <Doğuşuyor. gülüyor> ya çok beğendim ben bunu. Bak kuyruğunu sen he, öyle yaparsan Böyle dolaşıyor suyun içinde. Kuyruğunu düz yaparsan da yüzüyor mu? Evet. He tamam. Şimdi anladım. Evet. <laughs> Bu da Fatih Selim'in siyah olanı Fatih Selim'in mavi olanı Yus Yusuf'un. Bakar mısınız Yunus balığı kendi kendine çok eğleniyor. Yusuf da o eğlensin diye birazcık su tutuyor ona. <laughs> Suyu çok sever çünkü Yunus balıkları. Biz bununla oynamaya devam edeceğiz. Çok eğlenceli bir oyunmuş. Kanalımıza Aynen. abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Bye Hoşçakalın. Bye bye.